Dostlar, herkese hayırlı günler. Şimdi endeks belirlemiş olduğumuz fiyat itibariyle, yani bakalım şuradan iki yüz yetmiş dokuz küsür dolar seviyesinden e, aşağı yönlü trendini çevirdi ve düşüş gerçekleşti. Biz bunun grafiğini zaten canlı yayında da analiz etmiştik. Beraber buraya bir alarm kuralım. Trendin yukarı döndüğüne dair bir alarm kuralım. Özellikle alım satımlarda varant işlem yapanlar için çok güzel bir fırsattı. Değer olarak da ciddi bir e, değer anlamına geliyor. Buradan hemen alarmımızı aktif edelim. Şöyle alarm yönetimi diyelim. Alarm ekle diyelim. Burada Finex trend indikatörümüzü seçiyoruz. Şuraya Buy Cross ya da Sell Cross da seçebiliriz ama ben ikisini bir arada seçiyorum. Burada zaten checked var. Şuraya ben parantezi indikatörü ekleyeceğim. Alarm ismine de ne yazalım? Endeks dönüşü. Endeks trend kırılımı olarak kaydettim. Buradan yukarı yönlü trend oluştuğu zaman sizlere haber vereceğim. Ee, endeksin alarmında her çubuk için bir kez olarak yapacağım. Tetikleme için bu şekilde açık uçlu alarm koyuyorum. Ve alarmımızı oluşturuyorum. Bu e, indikatörün linkini videonun açıklamalar kısmına bırakacağım. Sizler de bunu e, ilk videosunu paylaştığımız tarihten itibaren kullanım süresi dolana kadar ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.